Arkadaşlar hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte masa turu yapacağız. Evet. Öncelikle masamın böyle bu tarafından başlıyoruz. Masam gördüğünüz üzere arkadaşlar Elif, arkadaşlar Elif de kamerada.
Şöyle masası da şöyle. Şurada hemen falan defter var. Evet, merhaba.
Arkadaşlar şöyle masam bembeyaz. Gerçi şuralar falan böyle. Arkadaşlar şöyle bir tane notluğum var. Ben bunu buraya yapıştırıyorum. Burada e, şey, burada bir tane çarpım tablom var. Bu benden küçük kalmış. Ya Azra'ya veririm ya da Ömer'in olur. Burada benim bir tane kalemliğim de arkadaşlar bu ama ben bunu çöp kovası olarak kullanıyorum. Hemen bu tarafa gelirsek burada benim kalemliğim var. Kocaman, devasa arkadaşlar. Aslında bu bir makyaj kutusu. Ee, ama ben kalemlik olarak yani kullanıyorum.
Düzenleyici ya makyaj.
Evet. Arkadaşlar bakın böyle burada tükenmez kalemlerim var. Burada kuru boyalarım. Burada bir tane ay, babamın aldığı e, şey var, kalemim. Böyle şirinli. Çok tatlı.
Şirine.
Ee, burada tükenmez kalemim var donatlı. Üç tane var bu arada. Bir tane şöyle bulutlu, pamuklu, çok tatlı. Bir tane de şöyle çiçekli var. Böyle çok güzel. Yamuk. Yay gibi. Ben en arkadaşlar hepsini çok seviyorum. Bu e, çiçekle bunu aynı yerden aldım. Ben bunu kırtasiyeden aldım. E, bir tane böyle Hello Kitty'li şeyim var. Kalemim. Böyle de tahta kalemim ve şöyle keçeli kalemlerim var.
Ta kalemleri gezdirme, içindekileri göster.
Jumbo. Tamam. Burada böyle benim manevi zarım. Tarihten kalma. Ve böyle bir tane kolyem var. Y yazıyor üzerinde. Ee, burada yine böyle notlarım var. Böyle ayraç gibi tutlanıyor.
Biraz hızlı geç, dakikanın süresi bitiyor çünkü.
Ee, burada cetvellerim, kar krem.
Şurada şöyle, e, burada dakstiller var.
Burada
Burada pirit var.
evet.
Şöyle bantlar var. Şu kısmında bir tane sürpriz yumurta.
Evet. Burada arkadaşlar yeni, bugün daha yeni çıkan sürpriz yumurtam bak. Böyle <laughs> Evet arkadaşlar.
Yağmur hangi sürpriz yumurta yiyor?
Böyle burada kalemliğim var arkadaşlar.
Burası da böyle çok karanlık. Üst kısmına geçelim.
Üst kısma geçelim. Üst kısımda arkadaşlar böyle yapay telefon. Kağıt yani not defteri. Burada Elif'in cetveli var. Burada benim ilaçlarım var. Burada sürahi var. Burada arkadaşlar şöyle kitaplarım var. Defter, kitap vesaire.
Dur ben de çıkayım bari. Dur arkadaşlar, ben çıkıp hemen geliyorum.
Durdurdun değil mi?
Durmuyor. <laughs> Bir şey diyeceğim.
Arkadaşlar.
Video durmuyor.
Ciddi misin?
Bak basıyorum, basılmıyor.
Ben mi durdursam?
Bak.
Bir kamerayı, bir kamerayı bana çevirsene.
Bak basılmıyor.
<laughs> Kendine doğru.
Hayır ya, kendime doğru çevirmiyorum. Tamam, çık çık, durdurmayalım.
Tamam. Neyse. Evet arkadaşlar burada benim defter ki, e, defterlerim, test kitaplarım.
Çok bulanık gözüküyor.
Bakın burada böyle sözlüğüm var. Kendim yaptım. Şöyle günlüğüm, okuma kitabımdı vesaire. Burası ise benim araç gereç. Yani burada arkadaşlar boya kitap kutuluğum var.
Üstü göstereyim mi?
Hayır.
Evet.
Ciddi misin?
Arkadaşlar bakın üstte hiçbir şey yok.
Arkadaşlar burada onu var.
Şu, hiçbir şey yok diyeceğim sanmıyorsun.
Hayır kaldırma. Bak bunlar dökülecek.
Bakın şurada şuraya defterler var.
Ayrı.
Uno var. Burada burası defter kılıfıyla dolu. Ay şu toza bakın, siz görmüyorsunuz ama çok tozlu burası. Bu arada dışarıda da kar yağıyor.
Arkadaşlar neyse biz şuraya gelelim mi?